Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Bannerlord oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz bölümde kardeşimizle bir göreve çıkmıştık. Daha doğrusu haydutları avlamıştık. Bir doktor kurtarmıştık. Ee, sonra da bizi terk etmişler. <laughs> Tek başımıza bırakmışlardı burada. Ee, ve şu anda da kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Şöyle hafiften ilerlemeye başlayalım. Ama tek olduğumuz için aslında biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Hani şimdi e, kafamda biraz plan yaptım. İmparatorluğun ismini unuttum ama tam biz şuradayız. Biz e, şurada Kuzeyitler tarafına gideceğiz aslında. Ben niye gidemiyorum? Ben gittim. Kuzeyitlerden asker toplamayı planlıyorum. Neden diyecek olursanız, çünkü Kuzeyitler'de atlı birlikler var ve ben atlı birlik almak istiyorum. Şimdi şöyle yavaştan kenardan kenardan Kuzeyitler'e doğru gidelim. Yani haydutlara denk gelirsek biraz sıkıntı olacak. Şöyle sessiz sessiz gidelim. Hayır hayır.
Today's not your lucky day, friend. How about you hand over your silver?
Belki bir çözüm buluruz. Şöyle biraz sana dinar verelim. altmış dinar. Teklif. Ya tamam, teklif et. Hadi sal beni gideyim ben. Ya şuraya zaten biraz paramız vardı. Abi çok uzaktan, uzaktan gitmiyoruz mu ya? Neyse şuradan şöyle yavaş yavaş biraz dinar harcaya harcaya gideceğiz mecburen. Bas şöyle gel. Tamam. Yavaş yavaş. Şimdi dur. Heh. Evet dostlar, e, köyümüze geldik. Hemen şuradan biraz asker toplayalım. E, gördüğünüz üzere bayağı bir şeyimiz var. E, askerimiz var. Neymiş? Kuzeyit'in Asili oğlu. Yok, Kuzeyit Asili'nin oğlu. Tamam, al al. Tamam. Mızrakçı da aldık. Bitti. Evet, paramız kalmadı. Çok güzel. Şimdi biraz da ürün satın alalım. Ne alalım? Yemeğimiz yok. Tereyağı alalım. Peynir alalım. Ve şimdi e, Yeredenden Ajin. Ajin'le çok aramız yok. Şimdi köyde dolaşalım. Neredeymiş Ajin? Şöyle gidip Ajin'le bir konuşalım.
I? I don't think I know you.
Evet.
Peace to you, stranger.
Tamam, tanıyacaksın şimdi, dur. Benim adım Mert diyelim. Şöyle başlayalım. Tamam. Evet. Ne istediğini söyle. Tamam, hayvan istiyorsun. Tamam, getirelim. Para verseydin dayı.
Biz nereye gidecektik? Hmm, şöyle bir görevimize bakalım. dört katır getireceğiz. Hı hı. Şöyle bir gidelim. Katır getirelim de yakında katır var mı? Şöyle bakalım. Aşağıda yok. Ee, en yakın aslında Erzurum Kalesi'nde olur mu diyeceğim. Olmaz büyük bir ihtimal. Şöyle bir gidelim. Şöyle biraz beş tane adamımız var ya, bak nasıl haydutlar kaçıyor bizden. Ee, bu arada dostlar, e, bana destek olmak isterseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Asker topluyordum, az kalsın. Ürün satın alalım. Katır. Güzel. Üf, yeterli param yok. Güzel. Güzel, çok güzel. Muhteşem ya. Çıkalım bakalım. Dur ya şimdi bir dakika dur. Şu çapulcuları bir yiyelim.
Yeah? What do you want with?
Ya teslim olursun ya ölürsün. Saldıralım. Bir süredir video gelmiyordu dostlar, kusura bakmayın. Ben de oynamayı unutmuşum. Ee, saldıralım ya direkt. Ee, neden video vermi gelmiyordu? Vizelerim başlamıştı, o yüzden maalesef video çekemedim. Şimdi tekrardan başladık. Bak şöyle. Oğlum lan. Tamam tamam ben unutmuşum. Ya taş atma oğlum, manyak mısın sen? Ya böyle canınızı alırım. Tamam lan dur. Ya böyle canını alırım senin. Hadi sen de gel. Bak sen kaçırırsın, ben kaçırmam. Bak sana da şimdi saplayacağım. Saplayamadım. Sen gel. Ya güzel aslında, koşu yoluna doğru atmıştım ama. Oğlum çekil önümden. Sen de gittin. Gitmedi. Oğlum benim adamıma atma. Bak ya bana nasıl atıyor. Kötü vurdum. Bana gel, bana bana.
Bak manyağa bak ya. Oğlum ölsene. Ha, bana doğru gel. Bana doğru gel. Bak. Böyle ölürsün. Bak koşu yoluna vurur muyum? Vuramadım. Şöyle. Alın lan. Alın lan. Beni yediler. <laughs> Evet, savaşı sonlandıralım. Hayır hayır. Tamam. Hızlandırın. Tamam şöyle. Artık öldürün oğlum şunları ya. Ha, tamam. Tamam. Güzel. Yedik bunları. Şuradan şöyle şunları alalım. Sanki çok bir işimize yarayacak gibi. Biz Akalat'a gidip oradan bir görev daha alalım. Böyle olmayacak çünkü. Bir önce şeye gidelim. Hmm. Han bölgesine mi gideceğiz? Alışveriş yapamıyor. Ticaret gördüm. Katırı kaça satıyor? Ya bir git. Sat. Tamam, bunlar kalsın. Sat. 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 Kavisli bot. Sat. Tamam. iki yüz altı lira buradan alacağız. Tıp tıp tıp. iki yüz altı dinar diyelim. Burada ne varmış? At var mı? Katır. Katır yok herhalde, ben göremedim. Neyse güzel. Şimdi Gümüşçü Bort'un yanına bir gidelim.
Well now, stranger, peace to you. What is your...
Evet, biraz beyefendi olalım. Çok uzatma şimdi, Bort'u kısa kes. Evet, yardıma ihtiyacın olduğunu duydum. Hmm. Evet, askerim yokmuş. Şu an fark ettim ben de. Asker toplasam çok da bir şeyin yok senin de. Şimdi çıkalım. Tamam mı? Tekrardan Kohla'ya doğru gidelim. Bizim yaralımız var mı? Birliğimize bakalım. Bir dakika dur. Aman dur. Yavaş gideydin ya. Birliğe bakalım. üç tane askerim var. Başka da bir şeyim yokmuş maşallah. Neyse şu şeye gidelim de para kasalım biraz. Hmm. Ürün satın alalım. Bir tane daha katır alalım.
Bitti. Çıkış. Kaç katırımız oldu? Envantere bakalım. İki katırımız var. Çok kötü bu ya. Asker de alamıyoruz. Şöyle hızlı hızlı gitsek. Bir dakika, bizim heh, görev yeri buraydı. Ee, ürün satın alsak almayalım. Koyunu bak buradan elli dokuza alıyoruz. Orada kaça şey yapıyoruz acaba? Abi mecburen ürün mü satsak? Bir dakika şimdi bak. İşimizi yapacağım ben hemen. Hızlan oğlum. Şuraya git. Çok çabuk gitmen gerekiyor ama. Bir tane de yaralımız varmış bu arada. Yaralı olan ben miyim acaba? Ürün satın al diyeceğiz. Peyniri satacağız. Bunu satacağız. Bunu satacağız ama işte para da etmiyor ki. Abi çok saçma oldu ya. Asker toplayalım. Toplayacak asker şeyimiz de yok. Evet, kısıldık ya. Evet, Akore'den Poestut'u kaybetmişler. İnşallah bulursunuz. Abi çapulcu da yok ki, çapulcu avlayalım. Ha bir dakika dur, biz geriden aldık. Hmm, tamam. Konuş.
It's been a while.
Evet, üzerinde çalışıyorum, bulamadık. Abi hadi haydut yok ya. Şöyle biraz daha aşağı mı insek? Belki vardır burada bir yerde. E, kervan da soymak istemiyorum. Zaten üç kişiyle ne kervan soyacaksak. Ama sığınak buldum. Tam saldıralım diyeceğim. Çıkış mı yapsak? Çıkış yap. Boş ver. Tamam gel gel. Gel lan manyak. Oğlum.
Halt your foreign
Dövüş lan benimle. Manyak. Sen kimsin lan? Oha, atlılarmış. F bir, F üç. Yok ben öldüremiyorum ya.
Oğlum rahat durun lan. Tamam güzel, bir tane de ben yedim. Çok güzel vurdum. Bunu vuramadım. Yiyin oğlum onu. Yani şimdi kendi şeyime de vurmak istemiyorum adamıma. Bak koşu yoluna yok, yemedi. Oğlum gel lan buraya. Koş. Geleceksin oğlum, buraya gel. Kaçma. Evet, beni güzel öldürdü. <laughs> Allah var şimdi çok güzel öldürdü. Yani ben böyle güzel ölmemiştim. Hadi öldürün oğlum şunları. Manyağa bak, Herkül çıktı lan, bizim şeyi yiyorlar. Oğlum hadi lan. Bir tane lavuğa da kaybetmeyelim. Tamam kazanmışız. Ha, güzel lan, korktum ben, kaybettik sandım. Heh, Bozkırat'ı geldi. Güzel güzel. Şimdi bende yük beygirim var. Bozkırat'ı. Tabii ki de Bozkırat. Şimdi bunun neyin neymiş? Bozkır gürüzü var. Bende neye kullanılıyor? Geri al bakayım. Hmm. Tek elli. Yok ya, bozkır gürüzü falan bizi bunlar bozar. Biz şu Erzenur'a girelim. Hayır hayır kaç. Oğlum bir dakika, hızlı git. Bir şekilde hızlan. Şuraya gel. Karahan'a gel. Hayır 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 hayır. Çabuk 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 çabuk. Hah güzel kurtulduk ya. Yemin ediyorum aklım çıktı. Ölüyorduk az kalsın. Bozkır atını kaç alıyorsun? kırk yedi mi? O manyak mısın sen? Katır ver. Tamam katır ver bize. Kaç katırım oldu? üç katırım oldu. Tamam ya. Bir şey istemiyorum ama şuradan bir ürün satın alalım. Bundan alın, bundan alın. Yeter. Yeterli miktar param yokmuş. Bunu geri ver. Yeter. Çıkış. Şimdi bizim şöyle biraz Kenardan kenardan gitmemiz lazım. İki tane asker var. Hiçbir şey yapamayız. Yük beygirine elli bir veriyor. Abi manyak mısınız nesiniz ya? Şöyle gidebilir miyim yavaş? Hayır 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 hayır. Erzanur Kalesi mi var burada? Tamam, şuradan sessiz sessiz gel oğlum. Şuraya gir. Tamam. Gel buraya.
It's been a while.
Aynen uzun zaman oldu canım. Görev hakkında. Bir dakika, ne istiyor ya bu benden? Dört katır istiyor. Bak şerefsize bak. Dayım manyak mısınız siz? Ben size nereden bulayım onu? Bak sinirlendim ya. Biz bak bu taraflar tehlikeli. Şöyle gidersek. Oğlum bak. Şu kervanlar yoluma çıkıyor. Aklım gidiyor ya. Akalat'a gidelim. Akalat'ta bir ticaret yapalım. Tamam ver yük beygirini ver ya. Lanet olsun. Sen de ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Var mı şeyin? Yok ki. Bozkıratı değeri altmış birmiş. Ticaret yapabilir miyiz acaba? üç yüz elli altı alalım. Çıkış. Oha, beni terk mi ettiniz lan? Şu köye bir uğrayalım. Uğramayalım ya da direkt Kohi'ye gidelim. Bu ticareti falan acaba öğrenebileceğimiz bir yer var mı? Hmm. Ürün satın al. Çok güzel, katır yok. Asker toplayalım. Bir tane süvari alalım bari de. Gel gel, çabuk gel. Çabuk gel. Ee, ürün satın al. Katır gel. Hadi gidelim katır. Ya şöyle aslında böyle bir yirmi asker falan toplasak kendimize geleceğiz de. Hadi konuşalım.
It's been a while.
Aynen uzun zaman oldu artık ha. Of. Ver. Ver. Etimi ver. on altı istiyor. Evet. Etlerimizi aldık. Aslında şuradan tahıl alalım. Tahıl alabiliyoruz mu? Tereyağı alalım. Hadi gidelim. Çıkış. Şimdi Odok'a gidelim. Fazla yük yüklenmiş. Bak sen. Ya benim bir salın ya.
Tamam anladık. Fazla yüklendiğinin farkındayım. Şöyle sessiz sessiz gidelim işte. Ya moral kaybediyorlar işte. Bir gidelim, bir hızlansalar. Bak bana saldıracaklar, saldıramıyorlar. Cesaret edemiyorlar. Göl sıçanlarından biri gitti. Geriden köylüler gidiyor. Abim hızlı gitti. Ya moraliniz düşüyor biliyorum. Can, bu ne moral? Maksimum can puanı gidiyor. Oo, burada bir kavga mı çıkacak? Savaş mı çıkacak? Hadi oğlum. Tamam. Ticaret. Abeti de çok düşükten alıyorum be. Ama yani ne yapayım? Şöyle hepsini mi atacağız? Ne kadar veriyor? bin elli veriyor ya. Çok da az veriyor. Şuradan biraz da alalım. Anladın? Koyun altmış yediden satıyoruz burada. Bak bin dört yüz elli sekiz alalım, tamam mı? Kaydetsin. Tamam. Güzel. Şimdi biraz asker alalım şuradan. Asker toplayalım. Kötü asker var. Çık. Köhlü'ye gidelim. Oradan biraz süvari alalım. Asker topla, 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 topla. Tamam. Çıkış. Güzel. Şimdi bizim ya çapulcularla uğraşmak istemiyorum. Şimdi sende görev yok. Şurada koyun vardı. Koyunu kaçtan şey yapıyorlar acaba? Ya benim kovalıyorsun, ne yapıyorsun ya? Benim yiyeceksin. Ürün satın alalım. Koyunu seksen beşten mi verebiliyoruz buraya? Güzel. seksen beşten veriyorsak oradan alsak. Şimdi bak gel. Şuradan iki tane koyun alıp deneyelim, tamam mı şimdi? Ticaret. İn aşağı babacık. yetmiş bir olmuş. yetmiş bir al. Tamam mı? yetmiş biri çık. Ürün satın al desek. Koyun otuz altıdan alıyor. Ne kadar saçma bir şey şimdi. Kes. Et versin. Ha bir dakika dur. Tismil'den Gavan. Gavan'la konuşalım. Evet. Senin adını öğrenelim. Hı hı. Tamam anladık. Bir sorunla ilgili yardıma ihtiyacın olduğunu duyduk diyelim. Şimdi sorun neymiş? Şimdi bu köydeki bazı ailelerin bazı para toplaması gerekiyor. Hı. Bomboş inekten oluşan bir şey yok ama yoldadır da. Evet. Çok güzel. Tamam.
Tamam, ben teslim edeceğim. Asker toplayabiliyor muyum? Ya siz de gelin, yapacak bir şey yok. Biraz kalabalık olalım. Hafif hafif. Bak basit bir görev. Hemen şöyle Akhisar Kalesi'nin oradan. Aa bak seviye atladık. Dur bakayım, karakterden atlatalım. Şimdi atletizm var. Atletizmde sabah idmanı, dövüş hareket hızı. Can puanı basalım. Bas. Bas. Tamam, bundan bas. Ne bizi kastırdın ki sen ya? Neymiş? Çevik at, manevra gücü veriyor. Tamam. Yak ya. Çevik ver. Versene oğlum. Vermiyor mu? Tamam, şunlardan birini ver. Tamam, çevik atı verdi. Tamam tamam. Şu an öğrendim. Sakin olun. Şimdi şöyle aşağı doğru inelim. Ne bak ne kadar güzel tertemiz görevler var ya. Şöyle biraz görev alalım. Bir sonraki bölümde de artık heh, Tanışka'ya geldik. Hiç bak biz ne şey var böyle haydut var ne bir şey var, hiç uğraşmadık bile. Tertemiz. Evet, konuşalım.
Hey, so who are you then?
Tamam, kes, kısa kes. Senin de mi soruna ihtiyacın var? Tamam. Hayır, kendime saklamayacağım ya, manyak mısın sen? <laughs> Param verin lan benim. Evet. Demircinin Lenon'un da şeyine baksak mı acaba? Dur bakayım. Burada asker toplasak burada çok da bir şey yokmuş. Evet, iki bin üç yüz gaymemiz var. Hazır burada iki bin üç yüz gaymemizi de toplamışken bu bölümümüzü burada sonlandıralım dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin ve aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.